Merhabalar arkadaşlar. Bugün uçaktan gidiyorum yani. Gerçekten ayrılma vakti geldi. Tırmanamıyorum. Ve gece oldu. Ya merdiven falan var mı? Nereden giriliyor bu uçağa? Alın beni uçağınıza. Alın. Alın. Uçmak istiyorum göklerde. Alın beni. Alın beni uçağınıza. Büyük dertlerim var polis bey. Durmadan üzülüyorum. 21 aboneyim. Ha 22'ydim ya. Yani arkadaşlar siz bana mı yürüyorsunuz yani? Gerçekten yani Nisa'nın kanalı 50 abone olmuş, sizin daha 22. Ben Nisa'dan kanalı önce açtım. Yani gerçekten anlamıyorum. Siz bana mı yürüyorsunuz gerçekten? Bana yürüyorsanız söyleyin yani. Bana mı yürüyorsunuz? Yani gerçekten herkesin kanalı 150, 60, 22. Bizimkisi 22. Yani gerçekten siz bana mı yürüyorsunuz yoksa ben mi yanlış anlıyorum? Şunu alt tarafı abone olacaksınız ya, bir yere basacaksınız abone ola. Bu kadar da zor değil yani. Hayır, ne yapayım sizin için, yorumlara da yazın. Söylüyorum, yorumlara yazın. Yani gerçekten ben sizin için bunları yaparken siz bana abone olmuyorsunuz. Ben çok üzülüyorum gerçekten. Gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Şakam yok. Benim kanalım hep böyle mi kalacak arkadaşlar? Niye abone olmuyorsunuz? Niye videolarımı beğenmiyorsunuz ya? Yani hangi oyunu oynayayım söyleyin bana. Ben onu oynayacağım. Gerçekten yani üzülüyorum 11 abone olmadığımız için. Yani 1000 abone olmamız lazımdı bizim bu zamana kadar ama abone olmuyorsunuz. Yani ben üzülüyorum.
Gerçekten yani. Üzülüyorum anne artık yani gerçekten. Yani istediğiniz bir video varsa çekeyim. Ya da oylama yapalım. En istenilen oyun, en istenenmeyen oyun diye. Yorumlar açık zaten bende. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz ya? Niye beni sevmiyorsunuz? Abone olmayarak benim kalbimi çok kırıyorsunuz bu arada. Gerçekten ben abone olmanızı istiyorum. Hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar.
İstemiyorum tabii ki de. Ama yani oylama yapalım bence. Yani Roblox mu, Avatar World mu? Onun gibi bir oylama yapalım. En çok istenilen ya da çekmemi isteyen kişiler yorumlara yazsınlar. En çok oyun hangisi olursa onu oynayayım artık yani. Böyle en çok, daha sonra en orta, daha sonra en istenmeyen oyun gibi gibi gibi. Evet, ben şikayet edeceğim. Polise gidelim hadi şikayet etmeye bunlar. Aa! Polis hastane. Polis geldik polisimize. Aa! Yangın. İftaiye, iftaiye. İtfaiye. İtfaiye. Ana parti sesi buradan geliyormuş hemen. Hayır buradan gelmiyormuş. Burası oyun salonu. Play. Bu daha iyi. Yuh artık ama. Burada polis yanıyor. Hemen bir şey çağırmam lazım. İtfaiye nerede burada? İtfaiye var mı? İtfaiyecik. İtfaiye. Bir dakika benim bir çözümüm var.
En yükseğe, en tepeye çıkmam lazım. Söndürüyorlar arkadaşlar. Gerek kalmadı itfaiye bulmamıza. Ay çok korktum vallahi ya. Aa, itfaiye. Ben çağırmadan gelmişler. Bakalım biz de öğrenelim nasıl duruyormuş itfaiye. Çok teşekkür ederim itfaiyeci bey. Ben de polislerle konuşmaya gelmiştim zaten. Evet, hırsızlık, dolandırıcılık şeyler falan var. Ne itfaiyeci? Aa, sabah oldu. İtfaiyeci olalım mı? Varsa tabii bakalım. Ama itfaiyeci olamayız zaten, zamanımız dolmak üzere. Aa! Ben bunu istemedim. İtfaiyeci yok mu? Eh, itfaiyeci. Bir dahakinde itfaiyeci oluruz. Bay bay.